Yani şimdi telaş içinde bir yerden döviz girsin halindeler. Bir yerden döviz girişi olsun ki döviz fiyatı daha fazla artmasın diye. Dolayısıyla dışarıdan bu şekilde swap yoluyla TL, elinde TL olanların bu döviz aktarıp TL elde etmeleri yönünde bir gayret, bir çaba var. Bununla dediğim gibi döviz arzını biraz genişletmeye ve fiyatın daha fazla yukarıya seyrini önlemeye çalışıyorlar. Bu faizi de sineye çekmek pahasına. Yani ağır bir bedeli ödemeye başladık buradan itibaren. Fakat bununla sınırlı kalmayacak. Şimdi Türkiye'nin bu yıl 190 milyar dolar dış borcu var ödenmesi gereken. Yanı sıra devletin döviz üstünden borçlanmaları var ciddi miktarda içeride. Bunun yanı sıra cari açık verilecek, onun finansmanı lazım. Yani dehşetli miktarda dövize ihtiyaç varken birden dövize kurşun atar duruma düşürdü. Bundan önce Varlık Fonu 1 milyar euroluk bir kaynak kullandı. O kaynağı da götürüp Ağaoğlu'na ve onunla beraber bir inşaat şirketine verdi. İstanbul Finans Merkezi denen batık projeyi kurtarmak üzere. Varlık Fonu'nun bulacağı 1 milyar küsürlük paralar bir derde derman olmaz. Gerçekten bu akıllara durgunluk veren yanlış, tek adam yanlışı Türkiye'yi hem yüksek faiz hem yüksek döviz girdabına soktu. Bu mengene içerisine sıkıştırdı. Bunun daha da ötesinde onarılmaz bir güven bunalımına yol açtı. Bak dışarıda 300 küsürdü risk primi Türkiye'nin. Bir anda %53 artarak 465'e geldi. Bu primle borçlanmak, ateşle oynamak zaten kaldı ki inanılmaz bir güven bunalımı yaşanıyor. Bunun telafisi çok zor. Biz gün be gün yaşayacağız. Erdoğan hem kendi ayağına sıktı, kendi siyaseten büyük hata yaptı. Hem de Türkiye'ye maalesef çok ağır bir fatura çıkardı. Vallahi Yiğit Bulut gibi adamları ciddiye almamak lazım. Yani bu ülkeye yazık. Bu ülkeye yazık. Bu ülke Yiğit Bulut gibilere böylesi kamu kaynaklarını maaş adı altında ceplerine dolduruyor, semirtiyor. Hiçbir kelamının ciddiye alınır bir yanı yok. Bir kere 128 milyar dolarlık bir rezerv erimesini AKP'liler kabul ettiler. Yani Nurettin Canikli, AKP'de bakanlık yapmış olan isim çıkıp evet bu rezerv kullanıldı, işte şuralara kullanıldı dedi. Bizzat Cumhurbaşkanı ilk açıklamasında bize demedi mi? Pandemi şartlarında karşı karşıya kaldığımız cari açık ve diğer sorunları halletmek üzere bu para kullanılmıştır diye. O da söyledi. İkinci defa konuşmasında para yerinde duruyor, hazinede duruyor dedi. Doğru değil. Yani hesaplar belli. Merkez Bankası'na nereden döviz giriyor, nereden çıkıyor, şu anda kasasında, rezervinde ne var? Bunun hesabı, kitabı, kaydı hepsi belli.
Kimseyi laf kalabalığına getirmesinler. Merkez Bankası'nın 128 milyar dolarını 2 yılda Merkez Bankası'nın kaynağı olarak, hatta bir anlamda kamu varlığı olarak Merkez Bankası kasalarından çıktı. Kamu bankaları üstünden erişebilenlere satıldı. Piyasa fiyatının altında satıldı. Hatta fiyatı yükselmesin diye kamu bankaları üstünden daha düşük kurlarla, 7 liranın altında kurlarla satıldı. Bu kalem kalem bellidir. Bak, eskiden Merkez Bankası yine para döviz satardı. İki türlü satardı. Bir ihaleyle, bir de duyurarak. Bunların hepsinin kayıtları vardır Merkez Bankası web sitesinde. Fakat bu defaki bu devasa 128 milyar doların Merkez Bankası kasasından çıkıp kişilere, şirketlere ulaşım duyurulmamıştır. Ama duyurulmaması demek kayıtlarda bu görülmüyor demek değil. Kayıtlarda gayet iyi görülüyor. Bunu sordular. Naci Ağbal'a da sordular. Eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz sordu. Çok değişik yerlerden soruldu. İnkar etmediler. Yani bunların hiçbiri biz böyle bir kaynak gitmedi demediler. Bilgisayardan web sitesine bütün kayıtlarına girdiğinde Merkez Bankası'nın bir günde ulaşacağı bir bilgi. Yani bunun özel olarak araştırılması gerekmiyor. Hangi zaman diliminde Merkez Bankası'ndan ister hazine üstünden ister doğrudan kamu bankalarına ne kadar döviz satışı yapılmış, bunun kayıtları var. Şöyle, kamu bankalarına bunu satıyorlar. Sonra kamu bankaları üstünden diyelim ki senin döviz borcun var. Gidiyorsun o kamu bankasından o fiyattan o dövizi alıyorsun. Ben ithalat yapacağım, o fiyattan gidip dövizi alıyorum. Kamu bankalarına, Merkez Bankası'ndan ne kadar döviz gelmiş, sonra kamu bankaları bu döviz kimlere satmışlar, bunun hepsinin kaydı vardır. Hangi çağda? İnternet çağında yaşıyoruz. Bunlar bir tuşa bakar. Bunun için özel araştırma falan yapmaya gerek yok. Yani o şeyde tevatürdür. Güya Naci Ağbal'ı koruyorlar. Yani bundan dolayı Erdoğan almış görevden. Bundan dolayı alınacak bir şey yok. Bu özel bir araştırma konusu falan da değil yani. Onun için onu geçiniz. Onu geçiniz ama bu para piyasada bulabileceği değerin altında bir fiyatla piyasaya sürüldü. Döviz fiyatları yükselmesin diye sürüldü. Bundan borçlu firmalar yararlandılar açıklarını kapatmak üzere. Bundan ithalatçılar da yararlandılar. Bundan dövizini Türk lirasından çıkıp ülkeyi terk etmek isteyen yabancılar da yararlandılar. Hafif hazır döviz fiyatı böyle düşük seyrederken. Yani bu 128 milyar doları bir süre için döviz fiyatını bastırmak üzere kullandılar ve Merkez Bankası'nı meteliksiz bıraktılar. Türkiye ekonomisi için kriz çok istisnai bir şey değil. Krizden krize, türbülanstan türbülansa girdiğimiz, çıktığımız malum. Bu defaki çok enteresan. Yani biri bana deseydi ki Cuma akşamı Erdoğan bir karar verecek ve bunu cumartesi günü resmi gazetede yayınlatacak. Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alacak. Hadi canım derdik, yani bu latife derdik. Buna çünkü cesaret etmek, cüret etmek çok akıl işi değil. Fakat akıl işi olmayan bir şeyi yaptı Erdoğan. Adeta akıl tutulması ya da istersen ayağına sıkmak gibi bir şey yaptı. Bunu nasıl yaptı, nasıl göze aldı bilemem. Fakat telafi edemeyeceği bir hata yaptı. Buradan hem siyaseten AKP çok ağır bir darbe gördü. Ama daha da önemlisi Türkiye gerçekten zaten uzun zamandır kayıp veren Türkiye ekonomisi, Türkiye'de yaşayan insanlar çok ağır bir faturaya maruz kaldılar. Hem faizin hem dövizin bir arada yükseldiği, bak hem faizin hem dövizin bir arada <laughs> yükseldiği garabet bir durum yaşıyoruz. Bunu da işte Cumhurbaşkanı kendisine sadık bildiği Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alarak herkesin kafasını karıştırdı. Derin bir güvensizlik oluşturdu ve bir tek adam rejiminin nasıl hatalar yapabileceğinin yeni bir örneğini ortaya sundu. Demin Financial Times'tan The Economist'e kadar yayınlardan örnekler verdiniz. Gerçekten dünya Türkiye'nin bu haline acıyor mu, gülüyor mu bilmiyorum ama çok garipsiyorlar. Ve yani Türkiye'de böyle bir sistemin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında bir tek adam sisteminin yaptıkları, yapacakları endişelendiriyor. Yani bu hata ekonomide yapılmış bir hata ama bunun farklı düzeylerde, dış politikada, siyasette, insan hayatını ilgilendiren birçok konuda yapılması, daha ağırının yapılması çok muhtemel. Bu tek adam sistemi Merkez Bankası Başkanı değiştirerek Türkiye'yi bugün soktuğu krizden, ciddi hasarlar veren krizden bakalım nereye sürükleyecek Türkiye'yi. Tam bir savrulma halindeyiz.